Uzay bilimi hakkında kendimi çok eğitmek istiyorum da nereden başlayacağım bilmiyorum.
Senin mikroskop ne oldu abi?
Mikroskobu hala orada duruyor parçaları. Daha birleştirmedim. Onu inşallah yeni eve geçince mis gibi yayınını yaparız onun. Bir de
Bilim odası.
Bilim odası.
şey yaptım ben. Ee, böyle hazır işte araştırabileceğimiz zımbırtılardan aldım. Bir sürü böyle işte ne bileyim çimdi, bilmem ne bacaydı, arı pipisiydi falan.
Ben şey dedim abi bak bir otuz gün bir bak taşınana kadar bir bekletsene böyle bir.
<clears throat>
Ne bileyim bir köfte parçasını dışarıda beklet.
Ha tamam ne, ne tamam dur not alalım. Ne bekleteyim o iş?
Ne bekletelim?
O onu yapana kadar ne bekletelim hadi söyleyin.
Abi muz.
Bence bence bir şey diyeyim mi?
Muz muz. O muz patates deneyimi ben çok merak ediyorum. Orada ne oldu acaba?
Tamam dur şimdi adım adım gidelim. Ne, Big Mac değil lan. Sperm ne ya? Dur bir.
Ay.
<chuckles> Mikroskoptan bakıyorum.
<laughs> Baba!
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 <laughs>
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Amına koyarım ne bakıyorsun diye. Şimdi söyleyeyim bakayım. Muz. Muz. Çürür gider lan o.
Çürüyecek işte abi,
E, çürüyecek abi
Tamam
çürüyünce işte.
işte. Onun
çürüyecek de o. Benim evde şu an serbest dolaşan Madagaskar var.
Çürüyorsa deli gibi bakteri birikiyor demek orada.
Yer lan onu. Tamam muz. Muz. Başka? Sümük. Baba test yapacağız da.
Abi sümükten çok bir şey çıkmaz. O bir enzim sonuçta yani.
Muz var.
Limonu bekletip ne yapacağız abi? Kuruyacak limon. Limon ne olacak? Limonu normal inceleriz.
Ya böyle hani mikroskopta mesela şey muzu niye dedim? Çürüyünce o her yeri bakteri dolacak onun. Böyle hareketli hareketli şeyler göreceksin.
<clears throat> Şey olacaktı. Benim o dolaptaki mercimek çorbası duruyor olsaydı şu an.
Abi
Tam anlamıyla.
A!
kusmazsan sana bir video atayım mı?
At bakayım. Ben kusmam oğlum. Benim sağlamdır şeyim, midem.
Abi ben iğrençtim yani.
<laughs> Yol, yolla çok merak ettim.
Ay, bak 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 bak. İşte sa- senin de böyle bir şey yap.
Yolla lan.
Ya ben de açım bak, çok kötüyse izlemeyeyim.
Arkadaşlar çok özür dilerim hepinizden.
Çok kötüyse izlemeyeyim.
Harbi çok özür dilerim. <coughs>
<laughs> Lan midemizi bulandırma dur daha başlamadan ya.
<chuckles> Ne oluyor oğlum sana? E, kıymadan ne olacak oğlum?
Ay iğrenç, izle iğrenç. Iy.
Bak gördün mü, bekletme yöntemiyle pişirdi. Bunu şimdi ekmek arası yapacaksın. <laughs> Tamam mı?
Oy!
Bunu, bunu gömeceksin kardeşim.
<chuckles>
Araya biraz mayonez. Eğer biraz daha pişmiş seviyorsan ellinci saat ideal.
Suyunu içeceksin onun böyle bir yüzüncü günde. <coughs>
Oğlum kus, bir şey söyleyeceğim.
Sana ne oluyor ya?
Hayır, midesi hassas olan insanlar vardır. Kusarlar vallahi.
E, bozulmuş et abi işte.
Bak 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 kurt çıkıyor oradan, gördün mü?
Bak bak bak, görüyor musun kurtları? Harbiden deli sardılar.
İşte pişirmeden yerseniz bunların larvaları vücudunuza girer arkadaşlar.
Evet.
Pişirin.
Et, eti pişirmeden yemeyin.
Daha bu hiçbir şey abi. Buralarda bir şey yok.
Ya bu <laughs> Burger King köftesi oldu.
Ulan şu sağ alttakinden benim bir tane yediğim salçanın içinde de vardı aynısı lan. Bak tam aynı yapı ha, sağ alttakiler işte. Larvalar.
Sineklere de ziyafet ha. Ne bırakıyorlar onun üstüne öyle beyaz beyaz?
Çoluğunu çocuğunu.
<laughs>
Bak şimdi başla bak.
O salçanın içine o salçanın içine kara sinek nasıl girdi amına koyayım? <laughs>
Abi bak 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 tereyağı gibi sol taraf hani tereyağı dökmüş gibi kızgın. Buradan sonrasını ben izlemem abi.
Oğlum ayaklandı gidiyor amına koyayım. <laughs> Harbi ayaklandı gidiyor.
Hadi Allah'a emanet kardeşim.
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
Nasıl hareket ediyor?
Bunu yiyebilecek delikanlı var mı?
Ya manyak mısın sen?
Oğlum manyak mısın? Ölürsün lan.
Mesela de çı- çıkardım dedim ki iki milyon T L.
<laughs> Bu, bu, bunu yiyecek bir kişi var abi.
Kanka Türkiye'de iki, klaf yer bu arada.
<chuckles>
Bunu kılaf ya da greb yer.
Klaf yer de iki milyon liraya bakmadan yer insanlar. Çoğu insan ya.
iki milyon liraya bunu tek atarsın yemin ediyorum.
Saçmalama, kimse yiyemez.
Bak ben sana şu parmağınla zeminini sıyırır böyle
Yiyemez abi.
Ama yedikten hemen sonra abi böyle bağırsağımı falan keserim ya.
diye.
Midemi sökerim içimden ki ölmeyeyim.
Bu ne ya? Bu ne ya? Yeni bir varlık oluştu içinde ya.
Zaten olanlar üremeye başlıyor.
Bu arada bak benim midem sağlamdır ama beni bile rahatsız etti ha.
Mücvere benziyor abi.
Baksana abi.
Mücver gibi düşünün. Hiçbir şey olmaz.
R- rahatsız olanlar izlemesin şu an.
Kardeşim bir git be.
Başka yere baksınlar. Kolonya koklayayım biraz. Oh.
<laughs> Tuğkan abi bayılıp gidiyormuş. <laughs>
<laughs> Baksana yaprak oluşturdu <laughs> falan diye bir iyice bokunu çıkardı. Oh. Kolonya koklayın kolonya. Harbiden musa...
Bizi bitirdin be.
Bir şey kalmadı, bir şey kalmadı.
O böyle parazitlenmelerin hepsi kurtçuk bu arada. Binlerce kurtçuk var şu an orada.
Şimdi onu kaldıracak herhalde. Bir altında suyu falan birikiyor.
Bunu kaldırmazsın bu arada ya.
Ben yaklaşmam bile şöyle bir şey bu arada.
Harbiden iki göz sana bakar lan kaldırdım bunun altında. Kapat amına kodum.
Kapat.
Kapat.
<laughs>
Rahat, rahatımı ne bozuyorsun?
Buna anca abi şey yaparsın. Flamethrower'la girersin buna böyle. Yoksa yaklaşmam yani.
Sabran abi lan.
Kaldır
Bak şu, şu sol taraftan bir kafa çıkıp <laughs> gelecekmiş gibi ya. Oo tam var ya yeni Lasius kolonisi için şunlar birebir ha. Bak bunları cımbızla alacaksın kardeşim. Mis gibi. Mikron kurdundan daha iyi abi. Başını keseceğim vereceğim karıncaya. Löpür löpür. Temiz ya.
Ya şu an şeyi çok merak ediyorum. Hani yemek yerken buraya denk gelenler şu an ne diyordur acaba?
Evet onlar çok sövüyor şu an ya.
Ya onlar izlemiyordur şu an. Hele hele bir şey söyleyeceğim.
Bak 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 bak. Bu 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 bu.
Burayı asla izlemeyin. Midesi bulanlar başka yere baksın yine.
Bu arada sağ taraf temiz ya. Orayı pişirip yersiniz.
Oğlum ev altında bildiğin moryo kurdu boyutunda kurtlar oluşmuş ya.
Çok kötü şu. Uuu çok kötüymüş.
Bitince söylesenize yayını geri açayım.
Kaşıntı bastı.
Bak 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 görüyor musun?
Kapat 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 kapat.
Mü- müzikle birlikte. Bunu bir kurt partisi gibi düşünün.
Bir de köpüklü köpüklü Alanya Köpük Partisi.
C C C.
<laughs>
Hala devam ediyor ya. Kimisine koymaz ya izlemek. Bana da bir şey olmadı. Bir ara bir... Aha geri sardırdı lan. Hop.
Hop hadi köfte vakti.
Hop. Hadi bakayım cızbız şimdi. Of mis mis. Allah. Oğlum kaç tane...
Tamam.
Oğlum ben buna sararım ha.
Bu arada tam sarmalıkmış, çok merak ettim.
İsraf ya. Hep israf.
Balığın içinden de yengeç çıkıyormuş.
Bak balık daha iyidir. Balıktan bir şey olmaz.
Kurur küçülür bu ya. Böyle minicik bir şey kalır.
Bunu örüm, ö, ö,
Koray ve arkadaşları.
Koray ve arkadaşları.
örümcek geldi bu arada.
<laughs>
<laughs>
Bir de sabah uyanınca böyle konuşuyor. Selamünaleyküm.
Ha geldiler gene kapsülleri bırakmaya ya. Bir de bak hep gö hep gözüne gözüne bırakıyor onları.
Gözünü mü yedi onun? Ay.
En besleyici yerleri abi.
Sinekler çok değişik ya.
Daha ikinci gün bu.
Baba baba kımıl kımıl.
Oo, oy.
Oha.
Yiyorlar şu an o balıkları.
Bildiğin yediler lan.
Abi yalnız ayıp olmuyor mu biraz bize ya? Kal- kalbim kırıldı burada.
<laughs>
Koray soykırım izliyorsun şu an. Kapa gözünü.
Şu an gerçekten ağlayacağım şimdi.
Yukarıdaki sadece kılçık kaldı lan.
Ama sıkıntı yok kanka. Larvalar genelde beyinle beslenir. Sen rahat.
Bak dedim balıkta o kadar koymaz.
Ya bu sanki hani çok fazla kızarmış hamsi gibi.
Evet evet.
Çıtır geliyor değil mi şu an görüntüsü? Böyle bir çıtır gibi.
Çıtır çıtır değil mi? Çıtır çıtır.
Ha peki beş günde bitmiş bu balık da daha iki, iki katı daha ne çekti acaba? İleri sarıyorum. Başka neleri test etti acaba böyle ya?
Balıkları alıp götürmeye başlıyorlarmış.
Abi bunlar bayağı şeyler yapıyor. Ben
Bak az önce keti kıpırdatanlar bunları yürütür abi.
Alır götürür oğlum.
A
Yok mu böyle bir kanal açmam?
<laughs> Aslında abi bir şey diyeceğim.
Açma abi, gerek yok. Ya bir gün bir unutsan
Sen mutfak tezgahına kamera koysan oluyor zaten.
Boş ver abi.
<laughs> Siktir lan. Yok yazıyor herkes. Balıktan çok etkilenmedim. Balıkta bir şey yok. Bunu şu an yerim böyle başıyla birlikte. Yerim yerim.
Harbi çıtır hamsi gibi duruyor yani.
Çıt çıtır hamsi gibi duruyor. Başka neler var? Çok sevdim bu kanalı. Ana.
Patates var mı?
Oo, tuna var. Dur bakayım.
<laughs> Hangi tuna?
Ee? Oğlum herif karınca da besliyor amına koyayım.
Aha, Ants versus. Raspberry ne ya?
Oğlum bak bu...
Yiyorlar işte ya timelapse.
Oha bakmayı da biliyor ha. Baksana. Koloniyi resmen fulletti. Helal olsun lan sana.
Abi o kadar kurdu var ki karınca beslemeye başlamış boşa gitmesin diye.
Dur dur çok iyi. Aa. Üf. Beef stick. Hadi. Ay. Kanı kanı çıktı kanı.
Gene geldi lanet. Hani diyorsunuz ya böyle bazen. Ya abi dışarıda tezgahta kalmış dokuz saatlik et var. Pişirsen bir şey olur mu? Ya bir şey olmaz dokuz saatte ne olacak? Al. Buradan. Lan gel. Böyleyken na böyle. Ya siktir et, bir gün olmuş. Ayarlayamadım. Devam.
Ya pişirdikten sonra yine en azından kurt kalmıyor. Onu biliyorsun ya. Harbi abi sen de iki x alsana. <chuckles> Hızlı olur.
Ya pişti oğlum.
Buna bir şey olmuyor ya.
Bu bence ortasından fırlayacak bir şey böyle.
Yok yok bak şeyi. Oo başladı başladı.
Aha.
Abo.
Yanardağ gibi böyle pıtır pıtır.
Bak bak zeytinyağında.
Bu yanık et gibi oldu be.
Oğlum bıçakla böyle bölsen var ya kaç tane çıkar içinden.
Tipleri görüyor musun tipleri?
Bölüyordur zaten videoda ya.
Sinek üstünde öldü mü oğlum orada? Yapış dört gündür orada öldü galiba.
Direkt üstünde öldü mü harbi ya?
Oh. Öldü oğlum o.
Zehirlendi bence onu yiyip.
E bak yapışan ölüyor zaten.
Evet.
Kara sinekler bile ölüyor amına koyayım.
Oha. Şurada onları da mı yiyor?
Kaldır altını bakayım.
Ay.
Ay ne kokuyordur bu var ya. Oha!
İçini yok etmişler ya.
İçini sömürmüş.
Taş gibi olmuş diye bak.
Onu bir koklamak isterdim mesela bunu uzaktan, anladın mı?
Ben de şu an kokusunu çok merak ettim ya.
Direkt kusarsın bu arada ya.
Onu böyle bir dilin ucunda şöyle bir lüp lüp diye böyle bir
<giggles>
Iy.
şöyle bir tadacaksın onu ya. Kıyma gibisi yokmuş bu arada da hala. Döner kebap al.
Aha.
Döner kebap. Ulan bun...
Et mi tavuk mu? Ya komple
Et.
Et et.
adam yaptırmış, ekmek arasını koymuş.
Ulan ifşalandık, kanal kimin sahibi çıktı ortaya ya. Arkadaşlar benim kanalım var. Ee.
<chuckles> Bu arada elli saate kadar yerim. <chuckles> Bak elli saate kadar çok bozmadı abi.
Bana şu an hala lezzetli geliyor. Ben gömerim bunu. Gömmüş...
<chuckles> Benim şimdi canım çekti.
Bu arada gömmüşlüğümüz de vardır ha. Yani benim var mesela böyle söyleyip de bir buçuk gün sonra falan çöpün içine alıp yediğim de var.
Ya bu arada bir güne bir buçuk güne kadar yersin ya.
Abi. Bir şey söyleyeceğim. Biri kaf kafa verdi çıktı oradan bak.
Oy.
Bak bak. Hop. <laughs> Dur bunu normalde izleyeceğim orasını.
<laughs> Kustu lan, döner kustu.
<laughs> Allah Allah.
Ne oluyor abi?
Oha!
<laughs>
Has siktir.
Ne oluyor?
Oğlum bu ne?
Ne?
Ne oluyor?
Ne?
Kurtlar özgürlüğünü ilan etti amına. Ekmek arası benim martı çalmış diye onun gibi ya. Karga mı martı mı?
Ekmeği de götürüyorlar.
Oo, bir parti daha çıktı büyüyüp.
Kağıdını da yemişler. Aşağıda.
Abi bu arada dönerin ö'sü iki noktalı.
Baya döner.
Bu Türkiye'den alınmış.
Evet evet.
Kanal Türktür belki direkt.
Oğlum neyi açıyorsun? Gitti onlar evinde evinde şu an. Of bak tam kızarmış ekmek kıvamına gelmiş gördün mü?
Açamıyor ki abi.
Bazıları alttan çıkmış yolu bulamayıp.
Oha!
İlk defa yürüyen döner gördüm.
Hala kalan kurtlar var bak. Emine koyayım, emine koyayım. Müthişti o çıkış anları çok iyiydi ya. Bunu şöyle inceleyebiliriz. Çok da güzel olur. sıfır yirmi beşe alırız. Bak. Bak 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 bak. Bu ilk kustuğu bir havanın tadına baktılar.
Tamam arkadaşlar çıkabiliriz.
Evet haberi verdiler şu an dışarısı safe çıkabiliriz. Tamam arkadaşlar organize ol. Geliyorlar. Hep beraber ittirin dönerleri. Aaaa!
Sanki içeride böyle büyük bir canavar yiyor gibi ya.
Evet, evet, böyle yengeç gibi bir şey çıkacak gibi değil mi?
Evet, kusuyor gibi böyle. Oğlum o kadar şey nasıl çıkıyor lan?
Düşünsene haberin yok abi böyle görüntüsü de normal. Dönerin elindeyken tam ısıracaksın ağzına doğru döner ilerlemeye başlıyor.
<laughs> Harbiden ya.
<laughs>
Bunu tam ısırırken ağzına raşladıklarını düşsene.
Saldırı! <chuckles>
Taze et.
Bu arada ketçap uzun süre bırakıldığı zaman bildiğin krater oluyor anasını satayım. Çekiç de alamazsın. Tornavida soksan alamazsın bak. Çok iyi kanalmış bu arada ya.
Oh! Şimdi ortalık elli altı.
Bak taş olacak taş.
Suyunu sağ
Denemedim oğlum. Ketçap dökülmüştü. Bir ay falan bakmamıştım.
<chuckles>
Öyle anladım. Çıkartamadım yani. Üzerine cif mif döküp bekledim bir gün. Bunda öyle yaratık maratık olmaz. Bak taş olacak bu şimdi.
Oldu abi.
Ya yok bu yani öyle kurt murt oluşmaz buna.
Abi sinek sinek ya. Sinek bir şeyler bırakıyor kaçıyor.
Yok bu bildiğin white gibi bir şey ya. Bak taş kıvamına geldi.
Köfte oldu. Vallahi çiğ köfte oldu.
Bak. Aynen böyle kazıyamadım alamadım ya. Tam bir pekmez kıvamı. Bunu ekmeğe sürüp yiyeceksin.
Acaba şu an mesela bunun kokusu falan nasıldır?
Bu bana yenilebilir gibi geldi. Ne içinde bir bakteri oluştu ne bir şey.
Değişeceğini sanmıyorum.
İğrenç misin Kordi sen, ne yenilebilir? Iyy.
Ya oğlum diğer az öncekileri görmedin. Onlara kıyasla gayet normal bir şey bu şu an. Ne içinde bakteri oluştu ne bir şey oldu yani.
Değişeceğini...
Kurudu sadece.
E bu sadece bu bunda çok bir şey olmadı.
Kokusunun değişeceğini sanmıyorum bu arada.
Başka? Çok istiyorum izlemek. Başka et et. Çupra. Bu balığı biliyoruz zaten. Balıkta bir şey olmuyor çok. Birinci günden açtım direkt.
Ama bu büyük abi.
Hayır, hayır, bu balık bu balık iğrenç oluyordu diye hatırlıyorum.
Bu balık bayağı büyük.
Bu gerçi evet. Sinek değil bu. Etli balık bu.
<chuckles> Bakıyor ya çok sıkılmış gibi duruyor.
Abo.
Aa gözünden ay.
Ay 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 ay.
Bu çok kötü diye hatırlıyorum ben ya. Ben izledim bunu ya bak bak bak
Oğlum gözüne
Gözü
bak bak.
çukur yaptılar lan.
düştü ya. Gözü düştü oğlum.
Bir çık yapıyorlar. Gir çık yapıyorlar. Zevk almaya başladı.
Ay gözü düştü lan.
Baba gözü, gözünün detayına girmiş bak.
Ay! <laughs>
İyi bu çok kötü işte be.
Oğlum gözü tüketip dışarı attılar lan.
Niye gir çık yapıyorlar?
Ara sahneleri böyle keşke bir yavaş çekim koysalarmış birkaç tane.
Oğlum yaşam alanı işte bu bayağı. Aslında bu hobiye başlamak lazım. Kurt besliyorum.
Abi şu anda mesela bunu izleyerek yemek yiyebilen varsa harbiden.
Ben yerim. Ben bu şu